Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre İstanbul'un Çatalca ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan üç nokta sekiz açıklanırken depremin ise yerin altı kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. İstanbul, Çatalca, Boyalık'a iki kilometre, Sazlıbosna'ya üç buçuk kilometre, Yeşilbayır'a dört kilometre, Dursunköy'e beş kilometre, Ömerli'ye altı kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Ayrıca depremin İstanbul merkeze ise kırk altı kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği de dile getirildi AFAD tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan İstanbul'a, Çatalca'ya hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.